Oynamıştım da oynamıştım. Sevdim de güzel bir oyun. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. YouTuber'lar için vazgeçilemez bir oyun. Fazla konuşmadan hadi başlayalım. Oyunun amacı hayatta kalmak. Ve hayvan kesiyorsun, ondan sonra ne bileyim bu tuhaf şeyler var ya. Benim bu oyundaki en büyük tutkum ev yapmak. Ev. Yani <laughs> evsiz bir hiçim gibi bir şey yani. Nasıl anlatsam? Anlatamıyorum, neyse. Maden de yapacağız. Dur bir, dur bir saniye. Yanlış şeyi açtım. Sakar çocuk. What? Nasıl? Nasıl? Yanlış giden bir şey var. Nasıl ya? Aga. Ben yanlış yapmışım. Neyse ya. Arkadaşlar ben oyunu şey aldığımı sanıyordum. Hayatta kalmaya. Yanlışlıkla bir sıkıntı yapmışım. Doğru ya, geçen oynadığımda dünyayı eski moduna almıştım. O yüzden kapamayı unutmuşum onu. Neyse. Bir dahaki videoda hayatta kalma oynarız. Şu anlık benim ilk işim ev yapmak olsun. Hadi başlayalım. Güzel bir arazi seçelim. Oyun F P S. Domuz gider misin? Domuz bey. Gider misiniz? Bak. Bakın bana bakıyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Patates yer misin? Patates? Patates yer misin? Heh. Gel seni de besleyeyim. Besle tuşu çıkmıyor. Aga besle tuşu çıkmıyor. What? Çiftleştireceğim sizi. Çiftleşin hadi çiftleşin. Minik domuz. Çok güzel değil mi ya? Mini domuz. Tatlış bir ev yapacağım. Ama üste doğru geniş bir altı blok falan geniş yapacağım üste doğru. Bence bu kadar uzunluk yeter. Bence yeter yeter daha artar bile. Odalı yapacağım böyle. Bence bu kadar yeter. Bu kadar uzunluk yeter umarım. Bir. Gidelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, şimdi çizgiyi çekelim. Tavuğun çatısı falan var. Çok iş var ama yine de üstesinden geleceğiz. Sonuçta izleyen biziz yani.
Aynı, aynı iş bulan bir iş bulma, iş bulması gereken bir adam ve bulduğu bütün işleri beğen bir, bir adam gibiyiz. Yani şu an onun gibi konuştum. Yanlış koydum. Bence ideal, yoksa bir tane daha küçültsem yok ya, ideal. Çizgiyi şuradan çekelim. Tamam. Buradan da indir abi. Şunu da bas, şunu da bas. Çek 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 çek. Eve çatı katı yapmayı planlıyorum. Sizce nasıl olurdu? Bir de düşünün. What? Onu geçmişim. Blocker. Üç kapılı yapacağım. Buradan bir. Arkadaşlar yine bir blok artık yapmışım. Artmış. Neyse düzeltiriz. Sıkıntı yok. Eve bahçe de yapacağım. What? Hala mı? Şu bloktan çekecekmişiz. Şöyle. Ya cidden mi ya? Hani ben de iş bitti sanıyordum. Neden sürekli yanlış koyuyorum aga? Yeter artık. Bıktım usandım.
Ben sanırım yine yanlış yaptım. Bir saniye. Şuradan böyle blokları kıralım. Tamam, tam uyuyor. Ben o zaman blok kırmaya başlayayım. Güzel bir ev, güzel bir ev oluyor. Ya yeter ama. Aga be. Sinir oldum. Sürekli yanlış blok koyuyorum, yeter ama. Orayı da çim bloğuyla kapatırız. Ama çok güzel tatlış bir ev yapacağım. O benim aklımda. Ve olmazsa olmaz. Ya cidden mi be? Çim bloğu lazım bana. Hem de acilen. Burada bir terslik var. Alıyoruz çim bloğumuzu. Çim. Bir saniye şarjı takmam gerekiyor. Arkadaşlar zamanımız boşa gitti ve zamanımız geri geldi. Çim bloğumuzu alalım şöyle. Aga yeter ama be, şarjdan çıktı. Oldu mu? Tamam, çok güzel. Yeter ama.
Alalım. Şimdi ben şeyde alacağım. İsmi neydi onun? Unuttum. Taş tuğla duvar. Tamam, patatesin yerine alalım onu. Odun. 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 Bir saniye videoyu durdur. Şu meşe kütüğümüzden bir şeyler yapmak istiyorum. Tamam, onu da bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Videoya devam. Şimdi gidelim. Şuraya koyalım. Taş tuğla duvarı koy şuraya. Şuraya da bir tane. Tamam. Güzelce ne gidiyoruz. Ben daha ışıklandırma da yapacağım. Işıklandırma olunca daha da güzel olacak burası. Bence bu kadar yeter. What? Evin içi zombi dolu taştı. Pis creeper. Evin yapımı, evin yapımı uğraştırıcıydı. O yüzden videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Aslında YouTuber'lığa yeni de başladım. Çok fazla bir bilgim de yok. Hızlandırmayı falan yapmasını bilmiyorum. O yüzden ancak kapatmayla yetiniyorum. Neyse, evin şu anlık bir iskeletini oluşturduk. Sizce nasıl oldu? Bir dahaki bölümde tarla yapacağız. İkinci bölüm. Üçüncü, üçüncüsünde de çiftlik. Nasıl fikir? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımın ismi Efecan. Yani bilmeyen olursa diye söyledim. Biraz saçma bir soru oldu. Kafa gitti bende. Şurayı cam yaparım. Tamam. Şuraya yazalım. Cam. Cam. Blok mu? Levha mı? Karar veremedim. Hadi blok diyorum.
Şuraya bir tane yanlışlıkla koydum. Kapatalım onu. Sanırım beni yine uğraştıracak. O yüzden videoyu ben durdurayım şu anlık. Videoyu da ben camımı kısa yaptım. O yüzden gene, geri açtım. Oyun gibi oldu bildiğiniz. Biraz hata oldu. Bunun için özür dilerim. Ya bak yine yanlış koydum. Abi ya. Ben senin şansına tüküreyim. Eyvallah. O kadar cam kırdım ben. Bunların parasını kim ödeyecek? Bu arada oyun paralı olandan ona söylemeyi unutmayayım. Ya bak şansa bak. Koyamıyorum. Blok koyamıyorum. Blok koyamıyorum. Daha bundan saçma bir kelime yok. Yani dünyanın en saçma kelimesi. Blok koyamayan çocuk. Minecraft'ı biliyor ama blok koymayı bilmiyor. Saçma. Saçma haberden hepinize merhaba. Yine saçma sapan haberleriyle göz dolduran bir kanalız. Nasıl ama? Bak kapıyı yanlış koydum işte. Evet. Bu daha iyi. Tamam. Bir tek burası camlanma. Başka da bir yer yok. Evin içinde yaptıktan sonra bölümü bitireceğim. Bir dahaki bölüm, bölümde de yine dediğim gibi tarlayla şey, şey yapmayı şey yapmana tarla yapmayı düşünüyorum. Ondan sonraki bölümde de yine aklımda olduğu gibi çiftlik yapmak istiyorum.
What? Yanlış blok mu koydum? Evet. Gözümden kaçırmışım onu. Nasıl olabilir? What? Evin içinde hayvan var. Ölün. Ölün. Tamam. Bence her şey tamam şu anlık. Dahaki bölüm hem evin şeyini yaparız, yerini, hem de çiftlik. Ama tarım yaparız. Yanlış söyledim. Benim gerizekalı kafam. Hop, şunu da kapat. Kapat abi. Kapatsana. Gerizek. Of, sonunda. Şimdi ışıklandırma için cam şey lamba ve meşale alacağız. Meşale. Çok oldu. Birden yanlış oldu. Şuradan bakınca sabah olmuş gibi birisi verdi. Hop şuraya da. Oha. Sanırım şey olduğu için kaynak şey olmasından kaynaklanıyor. Hmm, ne diyeyim, paralı olmasından, yani özel olmasından. Baksanıza, bir koyduğum meşale hayvan gibi aydınlatıyor. Ya böyle bir şey olamaz. Şaşırtıcı. Çim blok, çim blok.
Çıkarsana. Bismillah. Oğlum. Sinir etme lan adamı. Gerizekalı. Oyun kasmaya başladı. Zaten oyuna girdiğimden belli kasıyor. Böyle bir sıkıntı olamaz. Bence güzel oldu. Güzel yani. Samimi. Arkadaş şaka mısın? Blok kırmak istemiyorum. Meşale kırmak istiyorum. Of. Şu sorunlar beni bitiriyor. Oynak sorunlar beni bitiriyor. Tamam. Ya. Gir şuraya. Of be. Sinir oldum. Harbi. Fener alalım ve çit kapısıyla değiştirelim. Şuradan şöyle iki tane koyalım. Şunla şöyle blok yapalım. Tamam, oldu, bitti. Konut gibi bir şey yapmak istiyorum. Oynak F P S'i. Tamam, güzel.
Ya şansa bak be. Video çok uzun oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize yeniden görüşmek dileğiyle. Bay bay.